Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve min şerri yusebbihu bihamdihi. 5 vakit namaz vardı. Vakitleri okuduk. Oldu yani sabah namazı vakti, öğlen namazı vakti, ikindi, akşam yatsı namazı vakitlerini ne yaptık?
Bale.
Okuduk. Ne zaman başlıyor, ne zaman ne yapıyor, bitiyor. Fazilet vakti, ihtiyar vakti, cevaz vakti, mekruh vakti, gayri mekruh vakti hepsini ne yaptık? Okuduk güzel bir şekilde. 5 vakit namaz ne yaptı? Bitti. Şu an namazın vacip şartları.
Bale.
Yani namazın şey olabilmesi için, vacip olabilmesi için gereken şartlar.
Vacip.
Yani bu şartlar olmadığı müddetçe namaz şey değildir, vacip değildir.
Vacip değil.
Hadi girelim. Faslun, bu bir fasıldır. Ve şeraitu vücubi salati, namazın vacip olma, farz olma şartları. Yani birine namazın ne olabilmesi için, vacip olabilmesi için, farz olabilmesi için şartlar. Selasetu eşya'a, kaç şeydir? Üç şeydir. Ve şerait vücubu salati mübtedadır. Selasetu eşya da onun haberidir. O zaman nasıl mana?
Bale.
Ve şerait vücubu salati, namazın vacip olma. Vacip dediğimiz yani farz olma şartları.
Şartları.
Selasetu eşya kaç şeydir? Üç şeydir.
Üç şeydir.
Ehaduha, o üç şeyden birisi el İslamu, Müslüman olmak. Oldu mu inşallah? Kafiri aslinin üzerine namaz farz değildir.
Değil.
Değildir.
Kafiri asli namaz kılmıyor diye biz ona demeyiz niye sen şey kılmıyorsun.
Namaz.
Namaz kılmıyorsun.
Çünkü zaten kafiri aslidir, ona namaz farz değildir.
Değildir.
Ama kafiri asli demek yani özü itibariyle şeydir ha, kafirdir.
Kafirdir.
Hiç İslamiyet'le ne yapmamış?
Tanışmamış.
Tanışmamış. Onun üzerine namaz farz değildir.
Değildir.
Diyelim ki bir kafir oldu mu? 50 yaşına kadar şey nedir? Müslüman olmadı.
Olmuyor.
Sonra 50 yaşında geldi şey oldu. Müslüman oldu. O zaten 50 yaşına kadar namaz onun üzerine farz değildir.
Değil.
Dolayısıyla namaz onun üzerine farz olmadığından ötürü Müslüman olduğunda o geçmiş namazlarını kaza et demeyiz.
Bale.
Çünkü namaz onun üzerine farz değildi.
Değildi.
Yani neyin kazasını yapacak? Farz değildi. Ama kafiri mürtet var, mürtet. Kafiri mürtet ne yani? Şey olmuş, Müslüman
Bir zaman
Olmuş.
olmuş, sonra dinden çıkmış. Biz ona mürtet, dinden dönen diyoruz. Oldu mu? O mürtetlik döneminde de yine namaz onun üzerine şeydir, farzdır.
farzdır.
Sonra diyelim ki mürtetlikten döndü, şu oldu, Müslüman oldu.
Müslüman
Biz ona diyeceğiz ki mürtetlik dönemindeki namazları şey yapacağız.
kaza.
Çünkü o dönemde namaz yine onun şeydir, farzdır.
Kazasını yapar. Farzıydı.
Niye? Çünkü şeydi yani ya.
Müslüman değil.
Yani Müslümandı.
Kafirlikten
Müslüman olduğu için zaten namaz onun üzerine şey olmuştu, farz.
farz olmuştur.
Olmuş.
Sonra mürtet olduğunda oldu mu? Yine o namazın farzı ondan ne yapmıyordur? Düş.
Diyor.
Niye?
Sonra Müslüman ne yaparsa olursa bir de o namazlar ne yapacaktır? Kaza edecek.
Kaza edecek.
Ama kafir aslının üzerine oldu mu?
Yok.
Farz değil.
Namaz farz değildir.
Değil.
Ve ne olursa Müslüman kaza etme.
Olsa kaza etmez.
Çünkü namaz o anda farz değildi zaten onun.
Dolayısıyla.
Tamam.
Şimdi 50 yaşında Müslüman.
Yani öyle yani. Şimdi diyeceksiniz ki avantaj mıdır? Ya şey yaparsa ölür.
Yani örneğin bizim getirdiğimiz örneğe göre 50 yaşına kadar şeymiş, kafirmiş, sonra Müslüman olmuş. Belki bazılarının zihnine şey gelecek. Aa, 50 yaş oldu Müslüman, namaz kılmadı. Böyle bazen böyle bazıları yaklaşıyor. Oğul belki 40 yaşında ne yapsaydı?
Evet.
Ölseydi. Oldu mu? Kafir olarak ölecekti. Ebedi neye gidecekti?
Cehennem.
Cehenneme gidecekti. Yani bazılarına bazen böyle bir örnek getiriyor. Ha diyor de sanki avantajlıdır. 50 yaşına kadar şey kılmadı namaz.
Kılmadı.
Sonra Müslüman oldu, o namazlar da kaza etmeyecek. O namazdan muafiyet, namaz kılmıyor. Oğul getirdiğim örnekte 50 yaşta ya 40 yaşında şey yaparsa, vefat ederse ne olacak? Hiç İslamiyet'le ne yapmak için tanış?
Tanışmayacak.
Ebedi ne olacaktır? Cehennem. Yani avantajından daha çok dezavantajı var yani. Öyle değil mi?
Belaş.
Yani o getirdiğim örnek. 20 yaşında, 40 yaşında, 30 yaşında bir yaşta vefat ederse gitti gitti ilelebet cehennemdir. Tamam arkadaşım. Fela tecibu vacip değildir. Es-salatu namaz şey değildir. Vacip değildir.
Ne?
Alel kafiril asli. Kimin?
Kafiri aslı.
Kafiri asli. Kafir asli yani özü itibariyle şeydir. Kafirdir. Hiç şey olmamış. Müslüman olmamış.
Müslüman.
Onun üzerinde namaz şey değildir. Vacip değildir. Farz değildir. Ve la yecib vacip değildir. Aleyhi o kafiri aslinin üzerine vacip değildir. Kadauha. O namazı kaza etmek vacip değildir. İzah ki esleme şey olursa.
Müslüman olursa.
Müslüman olursa kaza etmek vacip Niye kaza etmek vacip değildir?
Değil.
Çünkü zaten o kafiri aslilik döneminde namaz ona farz Namaz ona farz değildi ki neyin kazasını yapacak?
Değildir. Kazasını yapacak.
Zaten o anda onun üzerine namaz farz değildi yani.
Evet.
Ve emmel murteddu şeye gelince mürtedde yani Müslümandır sonra fetecibu aleyhissalatu. O mürtedlik döneminde dahi yine namaz onun üzerine şeydir.
Vaciptir.
Vaciptir. Dolayısıyla ve kadauha.
Kazası da vaciptir.
Namaz da onun üzerine nedir? Vaciptir, farzdır.
Vaciptir.
Sonra İslamiyet'e ne yaparsa dönerse o namazları kaza edecek.
Dönerse
Diyeceğiz ki sen mürted dönemindeyken sen İslamiyet'le tanıştığından ötürü sen mürtedlik döneminde de dahi senin üzerine namaz şeydir, farzdır. Dolayısıyla İslamiyet'e döndüğünde bir daha o namazları ne yapacaksın? Kaza edeceksin.
evet.
İnşaat ade dönerse ilel İslam'i neye dönerse İslam'a ne yaparsa dönerse kazası vaciptir.
Evet. Müslümanlar.
Oldu mu inşallah?
Mesela.
İkinci şart buluk. Buluk. Yani balik yani o buluk çağına, ergenlik çağına ermesi gerekiyor. Çocuk, küçük çocuk, erkek çocuğu olsun, kız çocuğu olsun namaz onun üzerine farz değildir.
Değil.
Hani erkekler genellikle 14-15 yaşında şey oluyorlar.
İhtiram.
Yani buluk çağına eriyorlar. Diyelim ki 12 yaşında, 13 yaşında, 10 yaşındaki bir çocuğun üzerine namaz farz değil.
Değil.
Ama namaz farz değil olduğundan ötürü o buluk çağına ne yaptığında erdiğinde namazları ne yap?
Dinde
Kaza demiyoruz.
edemiyoruz.
Çünkü zaten o çocukluk döneminde namaz onun üzerine farz Oğlum kime denilir sen bu namazı kazayı?
Değildir.
Yani o durumdayken namaz onun üzerine şey olacak. Farz olacak
Farz olacak.
Farz olacak ki
ki sonra o dönemden kurtulduğunda biz diyeceğiz ki sen o namazları şey yapacaksın, kaza
Kaza.
kaza edeceksin.
edeceksin. Çocuk, erkek çocuk, kız çocuğu olsun zaten o çocuk ondan ötürü namaz onun üzerine farz.
Değil.
Değil.
Buluğ çağına erdiğinde he valla sen çocukluk dönemindeki kılmadığın namazları ne yapacaksın? Kaza diyemeyiz ki çünkü zaten o dönemde namaz onun üzerine farz değildi yani.
Edecek. Değil.
Tamam.
Böyle.
Ve thani o namazın farz olma şartlarından üç tane vardı ya. Kaçıncısı? İlkincisi.
İkincisi
İkincisi
El buluğu, ergenlik, buluğ oldu inşallah. Fela tecibu namaz vacip değildir. Ala sabiyyin erkek çocuğun üzerine ve sabiyetin oldu kız çocuğun üzerine namaz şey değildir, vacip değildir.
kız çocuğu.
Dolayısıyla namaz şey olmayınca, vacip olmayınca buluğ çağına erdiğinde o çocukluk dönemindeki namazlarını kaza et ne yapmaz denilmezdir.
Olmayacak. Mesela.
Lakin fakat yu'merani bu çocuklar, kız çocuk, erkek çocuk emredilir.
Erkek çocuk.
Biha şeyle emredilir namazla.
Namazla
namazda
Ba'de seb'i sinine 7 yaştan sonra.
7 yaşından sonra.
sonra
Yani 8'de.
Yani şey bitecek ha.
7 bitecek.
7 bitecek, 8
Yani 7 bitecek. Bu bazen bizimkiler zannediyor ki yani şeyde 7 yaşında
Diyor 7 yaşında.
yaşında sonra
diyor. 7 yaşında yani şu an etrafta şey zannediyorlar.
Emredilecek.
7
7 yaş.
7 yaşında.
yaşında
Yok.
7 yaş bitecek.
7 yaşının bitiminde var ya bitti. Yani 8'e ne yapacak? Girecek.
Bitecek.
O zaman annesi babası tarafından buluğ çağına böyle namazı biliyor olarak ne yapsın diye, girsin diye, vücudu bedeni şeye alışsın diye,
girsin diye, namaza alışsın
Namaza
namaza alışsın diye annesi babası tarafından ne yapılacak?
diye.
Namazla emredilecek. Yani anne baba diyecek oğlum şey kıl, namaz kıl.
namaz kıl.
Oldu mu inşallah? Tamam. Kaç yaşından sonra?
7 yaşından
7 yaşından sonra
Yani şey 8'e girecek. Ama böyle etrafta kime sorsanız böyle hemen şey diyor ha.
7 yaş.
Kaç yaşında emredilir diyor şey.
7 yaş. 7 yaş.
Yani şey yani. Halbuki burada diyor ki yok şeyden sonra.
7 yaşından sonra
7'den sonra. Ama inşaat hasala var olursa et-temyizu mümeyyizlik biha 7 yaştan sonra onunla şey olursa.
Var olursa.
İnşaat hasala nedir? Var olursa et-temyizu oldu mu inşallah?
Mümeyyizlik
Mümeyyizlik ne yaparsa ha, nedir var olursa oldu mu inşallah?
olursa
Bihi nedir? Yani o biha o 7 yaşı ile var ya.
biha
Yani 7 yaşını ne yapmayla?
bariz bitirmeyle
Bitirmeyle oldu mu? Şey mümeyyizlik var olursa.
mümeyyizlik var olursa.
Ya mümeyyizlik artık örneğin diyelim ki rahat şeye çıkabiliyor ha.
Çarşıya falan.
dışarıya falan çıkabiliyor.
Çarşıya. Artık yemeğini kendisi yiyebiliyor.
Yiyebiliyor.
Lavaboya yani artık şeydir ha.
Kendisi gidebiliyor.
Sizin Muhammed kaç yaşında mesela?
Benim Muhammed valla bilmiyorum 11 yaşında bizim.
Salih?
Salih de oğlum beni niye şeye çekti mahkemeye? Benim en çok zayıf olduğum konu çocukların yaşlarıdır.
Mesela
6 nedir? 7, nedir? Bu sene ilk okula gittiğine göre kaçtır?
7 olması lazım.
7'dir.
orada örnek mesela daha iyi mesela.
7'dir örneğin. Oldu mu inşallah? Salih'te hala mümeyyizlik olmamış ki. Ben onu biliyorum. Ama şeyde Muhammed'de o Muhammed de diyor ya örneğin susuz getir, götür susuz getir. O tarz biri olmuş yani. O da halbuki hala buluk çağına ermemiş.
Gelmiş.
Ama mümeyyizdir diye 7 yaşının bitiminde eğer mümeyyizlik ne yapmışsa var, olmuşsa namazda ne yapılır?
Olmuşsa,
Emredilir. Oldu. Ama 7. Oldu mu inşallah? Ve ille eğer 7 yaşın bitiminde hala şey değilse, var olmamışsa feba'de temiz, mümeyyizlikten sonra.
Mümeyyizlik var olmamışsa, Emredilir.
Örneğin 9 yaşında şey oldu. Mümeyyiz oldu. Yani illa 7 yaşının bitiminde dedi ki anne baba namazla emredilecek. Oldu mu inşallah? Eğer şey olmuşsa.
Mümeyyiz olmuşsa.
Örneğin anne baba bakacak ki ya bu çocuk mümeyyizdir. Yani sağını solunu artık kendi kendine yatıp kendi kendine kalkabiliyor. Çarşıya gidebiliyor. Böyle mümeyyizdir o insanı. O da emreder. Olmadıysa bir yaş daha ileri atar. 9.
Bəli.
Olmadı.
10.
10. Olmadı 11. Öyle taş. Oldu mu inşallah?
Buraya gelme.
Yani ne zaman ki mümeyyizliğe vakıf olduğunda oldu mu emretmez. Yani öyle ben şu an benim çocuğum Muhammed'e şeyi emretmem gerekiyor.
Namaz.
Tamam. Oğlum kalk şey kıl.
Namaz.
Namaz kıl. Tamam mı? Demem gerekiyor. Ve yudrabani oldu mu inşallah? İn hasale temyizu biha. O biha damiri kime göndermiş? Oldu mu inşallah? Yani ona git. Ma'a beşi. Oldu mu?
بمعنى مع وعسل مع.
Evet. Biha in hasale temyizu biha namaz değil o. Oldu mu? Biha yani o şeyle yani 7.
O diğer inşallah 7 sinin.
Oldu mu inşallah? Tamam. Yani biha ona gidecek yani öyle. Değil mi? O 7 tabi ma anlamda yapmış ama damir.
İşte Temyizu biha yani bisebebi 7 sinin selam.
Yani Yani 7 yaş damir oraya gidiyor daha güzeldir. Bir anda şüphelen acaba bir adam bir namaza gidiyor yok. Çocuk o anda şey değil yani. O 7 yaşta yani. Tamam kardeşim.
Beraber.
Ve yudrabani dövülürler.
Beraber.
Ala terkiha namazın terki üzerine dövülürler. Ba'de kemal aşri sinine.
Beraber.
10 yaşı tamamladıktan sonra.
Yani 11'de.
11'de yani. 10 yaşı ne yaparsa tamamlarsa yani şeye girirse 11'e girirse bu çocuk namazın terki üzerine ne yapılır?
11'e girerse
Dövülür.
Haftada diyor demek vaciptir.
Evet tamam dövülür. Dur ona geleceğim. Oldu mu inşallah? Ona derbe gayri müberrah deniyor. Oldu mu inşallah? Tamam kardeş. Demek ki 7 yaşının bitiminde anne baba tarafından şeyle emredilecek. Namazlar. Tabii ki eğer mümeyyizlik ne yapmışsa var olmuşsa, olmasa 9, 10. 11 yaşına ne yaptığında? Geldiğinde yani onu tamamlayıp şeye girdiğinde 11'e girdiğinde eğer namaz kılmıyorsa artık şey çağı da yakındır ya buluk Yakındır.
Buluğ çağı da yakındır.
Onun için diyor dövülür. Dövülür ama içeride kayıt var. Böyle yani örneğin nefret ettirecek bir dövmek değil. Onun bir yerini kıracak şekilde dövmek değil. Oldu mu? Anladın mı? Yani böyle zarar verecek tarzdaki bir dövmek değil. Ha. Oldu mu işte? İnsan çocuğunu korkutur ya. Ya aynı şey gibi düşünün ya. Teşbih olmasın değil. Okul değil çocuk şeye gitmiyor. Örneğin okula başlıyor.
Mesela.
Örneğin diyelim ki Anne baba şeye gitmese, o çocuk şeye gitmese, okula gitmese, kızarlar mı kızmazlar mı?
Okula. Kızarlar.
Kızarlar, öyle değil mi? Yani bak 11 yaşında bile ne yapmamıştır?
Girmemiş.
Girmemiş. 6-7 yaşında, 8 yaşında çocuk bakıyorsun okula gitmez. Dese ki baba ben bugün şeye gitmiyorum. Okula gitmiyorum. Baba öyle bir oldu mu inşallah? Kızar ona. Şimdi diyorsun ki 10 yaşının bitiminde anne babası tarafından ne yapılır? Dövülür. Böyle olay din olunca anne niye dövülür? Lan zaten dövülür çok böyle aşırı dövme değil.
Değil.
Yani korkutmaya yönelik var ya, nasıl yani böyle oldu mu inşallah?
Bir iki tokat.
Nefret ettirecek tarzda da değil. Millet diyor ki niye? Niye dünyevi oldu mu siz dövüyorsunuz? Bunu şey görüyorsunuz.
Mübah.
Normal görüyorsunuz. Yani çocuk abi ya hepimiz çocukluk yaşında oğlum abi 8 yaşında ilkokul 2'ye mi 3'e mi gidelim diyelim. Ya bir erkek sen söyle babaya söyle ben bugün şeye gitmiyorum.
Okula.
Okula gitmiyorum. Bir de baba işe gitmişken sen sabah annene karşı cevap veriyorsun, ben bugün şeye gitmiyorum.
Okula.
Anne de ne diyor? Diyor akşam dur şey gelsin.
Baba
Baba gelsin. Zaten anne şey bir anneyse zaten böyle oldu mu? Evet. Yani böyle biraz şeyse eve hakimse yani çocuğa, o zaten döver.
Yoksul.
Öyle değil mi?
Sana rüştü.
Döver oldu mu?
Meşhur kellik.
Üzerine bastı.
Olmasa bunun şeyi var.
Baba. Akşam
Akşamı var. Akşama doğru da böyle yavaş yavaş ikindi akşama doğru da olduğunda sen dışarıda mahallede oynuyorsun. Şeyde geliyor. Okula da ne yapmamışsın?
Girmiş.
Gitmemişsin. Akşam ezanı eve gitmen gerekiyor. Gidersen babam dövecek.
Dövecek.
Oldu mu inşallah? Yani niye bu olayda herkes şeyi normal görüyor?
Başlayacak.
Yani o dövme, kızma olayını şey görüyor.
Normal.
Normal görüyor. Öyle değil midir? Ama öyle diyelim ki dersek yani namazın terki için anne baba onu ne yapabilir? Döver.
Bilir.
Bilir.
Sanki dövebilir, fıkıhta dedik dövebilir yani onu öldürebilir. Ya dövebilir derken yani öyle ikaz babından var ya. Ya böyle şey yapacak da böyle bir yerini kıracak tarzda değil.
Korkutma.
Şimdi diyelim ki anne çocuk okula gitmedi diye çocuğu ne yaparsa döverse. Komşular da gelse oldu mu? Bir akrabalar da görse dese ki ne yapıyor? Valla çocuk bugün şeye gitmemiş.
Okula.
Bir de yani bu namaz terki üzerine dövülmeden daha aşırı şey yaparsa. Döverse yani namaz yani o kadar değil. Çok aşırı da döverse o oğlu. Yine akraba komşu diyecek bir tane benim yerime de. Vur, oldu mu inşallah? Öyle diyecek.
Biz okumadık, o okusun.
Biz okumadı o okusun. Bir tane de bana vur. Bakacaksın abi büyük abi gelmiş ne? O da bir tane vuracak. Çocuğu böyle şey alacaklar. Böyle sıraya alacak.
Açın verecek.
Gelen giden oldu mu?
Hoca gibi
Bağıracak, azarlayacak. Oldu mu? Ne olacak? Çocuk Bak bu olay dedim anlatmış 8-9 yaşında ha, hala 11 yaşında değil ha.
Değil.
8-9 yaşında o ilkokul 2-3'e giden çocuğa bunu yapıyorlar. Oldu mu? Burada kaçta diyor?
11.
Onun bitiminde yani şeye girecek.
11'e girecek.
Bir de buradaki istenen derp onların normal hayatta uyguladığı derp gibi de değil.
Değil.
O çocuğun okula gitmemesi de yaptığı derp gibi değil. Herkes o derbi şey görüyor.
Mübah.
Normal görüyor. Kim şahit olduysa o komşulardan, akrabalar ne oldu valla okula gitmemiş. O da geliyor dayısı, amcası o da bir tane ne yapıyor? Vuruyor. Herkes onu normal görüyor ama fıkıh dersinde diyorsun ki işte onun da bitiminde tamam yani kaça girdiğinde dövülür.
11'e girdiğinde.
O dövülme onların vakata yaptığı dövme gibi de değil.
Değil.
Yani böyle biraz ikaz etme babında.
Adetlenmesi için.
Millet şey yapmış. Olur mu hocam dövülür mü? Niye onda dövüyorsun? Dünyevi olayda dövüyorsun. Herkes de şey görüyor normal görüyor. Bu namaz çocuğun ilerideki şey ahiretiyle nedir? Ala O yaşta namaza alışsın, buluğ çağında namaz kılsın, ahiretine şey vermesin, zarar vermesin.
Kalır.
Bir de bu dövme onların vakata yaptığı dövme gibi de İstenilen dövme o dövme gibi değil ha, böyle zarar verecek.
Değil.
Yani sadece böyle korkutmaya yönelik yani bir dövme. Yani kulağına biraz çek yani böyle, ha, bu şekilde. Tamam? İnşallah anladınız.
Evet.
İnsanoğlu çok aciptir. Ve salisu üçüncüsü el aklu. Akıllı olmak. Deli olmayacak.
Mesela.
Akıllı olmak demek ki yani deli olmamak ha. Yani örneğin biz bazen birbirimize söylüyoruz bu akıllıdır, bu akıllı değildir. O anlamdaki değil ha. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim? Yani o zeka değil ha.
Değil.
Akıl yani şey olmamak, deli olmamak.
Deli
Oldu mu? Biz zamanında biz birbirlerine şey yapıyoruz. Örneğin birine görüyoruz, zeki de diyordu bunun üzerine namaz farz değildir. Oldu mu inşallah? Diyor, niye? Diyor oğlum şey değildir. Akıllı değil. O anlamdaki akıllı. Yani akıllı delilikle orantılı yani. Dolayısıyla delinin üzerine namaz farz Delilikten şey yaparsa
Değildir. Kurtulursa farzdır.
O namazları kaza yok çünkü öyle. Fele tecib vacip değil namaz ala mecnunin şeyin üzerine, delinin üzerine namaz farz değildir. Kazası?
Farz değildir.
Çünkü ondan farz. Ve kavluhu musannif sözü ve huve haddu teklifi sözü musannif bu sözü sakitun düşendir fi ba'di nusahil metni metnin bazı nuskalarında düşendir. Yani bazı nuskalarda ve huve haddu teklifi yoktur. Oldu mu inşallah? Var olan nuskaya göre manası nedir? Ve huve bu dediklerimiz haddu teklifi mükelleflik sorunu sınırıdır.
Mesela.
Mükelleflik yani birinin dinde şey olabilmesi için mükellef ne olacak?
Sınırı. Olabilmesi
Müslüman olacak.
Buluğa
Buluk çağına ermiş olacak. Bir de akıllı olacak. Zaten birinde bu üç vasıf ne yaptı mı? Bulundu mu? Biz ona dinde diyoruz ki şeydir. Mükellef. Yani bu genel bir bilgidir. Yani artık sadece namazla o oruçla da şeydir.
Değil. Mükelleftir.
Mükelleftir. Her şeye, her şeyle mükellef. Bu üç vasıf şey sınırıdır.
Mükellef.
Mükelleflik sınırı. Yani konuyu aşıyor ha. Namaz tek değil.
Değil.
Oruçla da artık sorumludur. Mükelleflik sınırı. Bence yeterli orada kadar.
Evet.
Kardeşim. Allah muvaffak etsin kardeşler.